Sabrın sonu selamet, ver elini keramet. Seneye yaza Euro iki bin yirmi dörtteyiz. Milli takımımızın İtalyan hocası Montella yüzümüzü güldürdü. Galatasaraylılar benim tellam diyor ona. Montella. Hani onlar Frankofon ya. İngilizce'de ise My Tella denebilir. Peki tella ne demek? Merak ettim, araştırdım. Çok manası var. Hepsi de bize uygun. Tella Hitler'de boğa demek. Hititler'de boğa demek. Selçuklu Anadolu'sunda bereketli bir ova demek. Göbekli Tepe'de ilk buğdayın ana yurdu. Mardin Urfa bölgesinde tarihte pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehrin adı. Ayrıca o yörede tella kebabımız da çok meşhur. İtalyan penceresinden bakılırsa Montella İtalya'nın Avellino kentinde yüz kilometre karede konuşlanmış sekiz bin kişilik bir komün. Yani kendi içine kapalı kuralları olan bir toplum. Futbolda da İtalyan Vincenzo Montella dört yüz altmış dört maçta iki yüz on beş gol atmış ünlü bir futbolcu. Montella'nın özeti bu. Bizde ise Montella az önce Adana Demirspor'un hocasıydı. Onu Avrupa'ya taşıdı. Şimdi de Türk milli takımının hocası bizi de Almanya'ya taşıdı. Bir geldi bir geldi Montella. Hepimiz onu çok sevdik. Daha kırk dokuz yaşında gelir gelmez sallandığımız bir dönemde iki maçta bizi iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'na soktu. Helal olsun. Montella'ya da sorarsanız Avrupa'ya giden de götüren de ben değilim. Bizim çocuklarımız başardı bu işi. Helal olsun bir kere daha. Anladım o ki Montella'dan öğreneceğimiz çok şey var. Futbol üzerine de, insanlık üzerine de. Maçtan fotoğraflara bakın. on beş günde kimse kimseye bu kadar ısınmaz, inanmaz, sarılmaz. Hafta içinde idmanlarda, maç öncesi ve sonrasında, gollerden sonra Montella bizim çocuklarla sarmaş dolaş. Yardımcıları da, elemanlar da hepsi Montella'ya koşuyor. Demek yıllardır biz güler yüzlü, insancıl, affedici ve futbolun özüne inanmış, oraya kadar inmiş bir hoca aramışız da haberimiz yokmuş. Amma uyutmuşlar bizi. <laughs> Bütün bunları Türk milli takımına uyarlarsan Montella bizden biri. Okan Buruk gibi. İkisi de aynı yaşta. Aynı dönemde İtalya'da top koşturdular. Bugün biri Galatasaray'ı uçuruyor, öteki milli takımımızı. Var mı daha ötesi? Var. Daha ötesini de göreceğiz biz bugünlerin. İnşallah. Teşekkürler Montella. Teşekkürler Okan Buruk. Bu arada teşekkürler İsmail Kartal ve de diğer hocalara. Milli takıma tabanca gibi oyuncular göndermişsiniz. Gruplar bitmeden Avrupa iki bin yirmi dördü garantiledik. Nasıl oldu bu iş? Anlatayım. Anlatayım. Hırvatlar nasıl olsa Türkleri yeneriz dediler. Açık oynadılar. Aldandılar. Golü attık. Açık vermedik. Altından kalkamadılar. Letonya tam tersini yaptı. Kapandıkça kapandı. Sandı ki Türkler nasıl olsa bir açık verir. Kontrataktan bir gol atarız, maçı alır gideriz dediler. Değil üçünde üçünün, dördün birini bile alamadılar. dört sıfır yenildiler, çektiler gittiler. Neden? Çünkü Montella ve çocukları işin sırrını çözmüşlerdi. Ama benim sosyal medyam yine elli sekizde gol atıncaya kadar her pozisyonda lanet yağdırdılar ya. Aynı terane hiç değişmiyor. O mu oynar, bu mu oynar? O mu oynamalı, bu mu oynamalı? Çıkar bunu, sok onu. Bu kadar da gol kaçar mı arkadaş? Bu takımın santrforu yok. Hep aynı laflar. Oysa Montella dört altı sıfır oynatıyor. Ama bizim millet buna hazır değil, kafasına basmıyor. Ne oldu? Maç nasıl bitti? elli sekizden sonra dört sıfır. Neden? Onu da anlatayım. Katı savunmaları matkap olsan delemezsin. Buna rağmen yirmi birde Yunus'la çok güzel bir gol attık. V A R devreye girdi. Hakan Çalhanoğlu yedi milimetre offside'deymiş. Gol iptal oldu. yirmi yedide Salih Özcan uzaktan çaktı. Kalecileri Ozols uçarak kurtardı. otuz üçte Cenk Özkaçar Kerem paslaşmasında Kerem vurdu, üstten gitti. otuz beşte Hakan Çalhanoğlu korner attı. Rakip kale önü mahşer yerine döndü. Duyan geldi. Abdülkerim çaktı kafayı. Örümceğin dahi olmadığı köşeye gitti top. Çatala yakın üst direkten döndü Abdül'ün kafası. Gel de kafanı direklere vurma. Şimdi bütün bunları gördük biz. Ya Türk futbol, Türkiye güzel futbol oynuyor. Sağlı sollu ataklar yapıyor. Takım halinde gidiyor, geliyor. Ama gol gecikiyor. Çünkü karşında bir duvar var. Devre bitiyor. Yunus Kerem paslaşmasında Kerem mükemmel bir fake attı rakibe. Döndü vurdu, tam gol derken kırk dörtte kaleci son anda topu kornere attı. Şimdi saydığım sadece ilk yarıda beş net gol pozisyonu var. Çıtırları falan da saymıyorum.
Yağmur gibi aktık üstlerine. Daha ne olsun? Letonya kalesinin önünden ayrılmıyor. Duvar örmüşler. Ayrılmıyorlar. Gaddar İsrail bile füze geçiremez o kalabalığın içinden. Letonya'nın da tek hata var, onu da atlamayalım. Peki ne olacak bu maçın sonu? Dostlarla seyrediyoruz. Habire soru soruyorlar. Ya bırakın da maçı seyredelim. Bir de sosyal medya var. Gönderiler var. Durmadan soruyorlar. Alayına vaktim yettiğince dikkatim fazla dağılmamak şartıyla cevaplar da veriyorum. Diyorum ki bir gol atsak üç olur arkadaşlar. Acele etmeyin. Çünkü grupta üç puandaki Letonya'nın amacı gol yemeden bir şans golüyle üç puanı almak. İddiası da yok, umudu da yok. Onun için katı savunma yapıyorlar. Prestij. Belki de hesapta birilerine yaranmak var. Onu da bilemem. Ama bir gol yerseler o zaman savunmalarını gevşetecekler. Üstümüze gelecekler. O zaman da üç beş yiyecekler. Nitekim öyle oldu. Maçı elli sekizden sonra dört sıfır kazandık arkadaşlar. Bu sabırsızlık niye? Herkes de bu sefer bana sen müneccim misin dedi. Nereden bildin? Ben müneccim falan değilim ama gören gözlerde kılavuz istemiyor. Belli maçın gidişatı. Montella kırk altıda aksayan Ferdi'yi aldı. Oyuna Zeki Çelik girdi. Ferdi'nin aksaması da kötü oyun değil. Çünkü son zamanlarda Ferdi Fenerbahçe'nin her maçında, milli takımın her maçında ve de yüreğini ortaya koyarak koşarak oynuyor. elli sekizdeki gol gecikmiş bir ikramiyeydi Türk milli takımı için. Maçın başından beri dudak bükülen Cenk Özkaçar uzun çaktı, top Letonya savunmasını açtı. on sekizin ters köşesine yakın Yunus'a geldi. Yunus bir düzeltti, ikinci hamlede yaradana sığındı. Bir sol füze çaktı, Letonya ağları havaya kalktı. Müthiş rahatladık ve maçın kaderi değişti. Sarmaş dolaş olduk. Yunus daha yirmi üç yaşında. Montella'nın eski öğrencisi. Galatasaray'ın Ziyech'e güvenip adaya yolladığı Türk evladı. Bunlar Yunus'un attığı golün anlayana en güzel cevabı. Arkasından Montella maçın hızlanacağını tahminle, çünkü Letonya katı savunmayı bırakıp artık üstümüze gelecek. altmış sekizde durmadan koşan takımın dinamosu Salih Özcan'ı oyundan aldı. Yerine Berkan Kutlu'yu soktu. Taze kuvvet olarak. yetmiş beşte Yunus çıktı, Yusuf Sarı girdi. Barış Alper çıktı, Cenk Tosun girdi. Montella'nın beynini gördünüz mü? on beş dakika kalmış, savunma oyuncusu alayım, maçı bir sıfır bitireyim diye düşünmüyor. İşte size alafranga bir beyin farkı.
Montella korkak değil. Futbolun gereklerini yapıyor. Görüyor oyunu. Biliyor ki rakip artık üzerine gelecek. O da yorgun adamlarını alıyor, hızlı ve güçlü adamlarını oyuna sokuyor ki gol kovalasınlar. Nitekim seksen üçte film koptu. Letonya Dekman dedi. Teslim oldu. seksen üçte sağdan rakip on sekiz içinde Samet ortalıyor. Samet. Ne işi var orada demeyin. Montella tanıyor eski öğrencisini. Yapıyor Samet ortalıyı. Cenk Tosun kafayla ikinci golümüzü atıyor. Dakika seksen üç. <laughs> Montella işini biliyor. Oyuncularını iyi tanıyor. Bu da akıllı adam işidir. Bravo hoca. seksen sekizde bir gol daha ama ne gol. Ama ne gol. İki kısamız Yusuf Sarı ve Kerem Letonya defansını çökertiyor. Yusuf Sarı kontra topla makara gibi çalımlarla giriyor. on sekizin içine giriyor tam o sırada. O dakikalarda yorgun Kerem dediğimiz zamanlarda Kerem makina düzenine geçiyor. Atak yaptığı yer neresi biliyor musun? Letonya savunmasının arkası. En ölü alanı. Rrrr koşuyor ya. Yusuf'tan mükemmel bir pas atıyor Kerem'e. Şeytan gibi. Kerem harika üstü bir vuruşta topu ters köşeye bırakıyor. Gollerimiz de Letonya'nın çilesi de bitmiyor. Maç altı dakika uzamış. doksan dakika falan bitmiş. Dakika doksan altı iki. Türk çocukları üç sıfır kafi demiyor. Hala gol kovalıyor. Hepimiz mutlu olduk ya bu takımı görmekle. Sahanın yıldızı İsmail Yüksek yine rakip ceza alanına giriyor. Kendi. Bomboş. Vurmuyor. Daha boş olan Cenk Tosun'a aktarıyor topu. Cenk de ceza sahası içinde cezayı kesiyor dört sıfır. Maç bitiyor. Bütün takım hocaları Montella'ya koşuyor, sarılıyor. Yumak oluyorlar. Böyle içten bir sevgi her kula nasip olmaz. Bu sevginin içinde saygı da var. Güzellikler de var. Montella elli sekizdeki gole kadar gol kaçıran oyuncularını hep alkışladı. Kenardan devam devam diye alkışladı. Bu büyük bir moral motivasyondu. Oyuncular gol kaçırınca hocalarına korkulu gözlerle dönüp bakmadılar. Güven duydular. İlk golde Montella'nın kendisine koşup gelen Yunus'a bir sarılışı var ki evladına sarılır gibi. Sonrası ver elini Euro iki bin yirmi dört. Şimdi iki çift lafım var. Futbol iyi kadro kurma, ilk on birini iyi tespit etme, çağdaş sistemle oynama, takım içinde birbirini tanıma, rakiple çok iyi mücadele, disiplin ve sabır işi. Golün gecikmesiyle taraftarın infiale kapılması doğru değil. Her kafadan bir ses çıkması doğru değil. Bizde hepimiz hocadan, oyuncudan çok daha fazla biliyoruz futbolu. Ya mümkün mü bu? Oysa futbol plan, taktik ve strateji işidir.
Bunu da kenardan teknik direktör, sahanın içinde futbolcular ayarlar. Ne oldu? Beklenen gol geç geldi ama elli sekizden sonra da maç dört sıfır bitti. Helal olsun çocuklarımıza. Helal olsun Montella'ya. Teşekkürler spora hizmet eden milletim, devletim, cumhurumun başı, spor bakanım, T F F başkanım. Hepimizin gözü aydın. Almanya'ya gidiyoruz. Orada biz varız. Orası Türk evlatlarının diyarı. Rakipler düşünsün. Başta Galler, daha bir maçımız var ondan. Ya izin veririz ya vermeyiz. Kalın sağlıcakla. Bu konuda milli maçlarda Galler maçından sonra son maçımız zaten bay olacak. Almanya'da görüşmek üzere. Hoşça kalınız.